Okay, let's go.
Bak panik yapmayın abi, saçmalama ya.
Ah! Abi zaten faul almayı bekliyorlar. Topsuz alanda sen niye dokunuyorsun ki Fenerbahçeli'ye?
Neyi?
Ve
Dur Fener gol atıyor galiba. Oha!
dur.
Aa, Fener gol attı arkadaşlar.
Ve lütfen ama bunu çok böldün Dilan, olmaz ya.
Ama Fener gol attı.
İyi de.
Pozisyon ablam, saçmalama senin.
KarmaKardeş kanalına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray.
<laughs> Bu iki oldu bak.
Bugün Fenerbahçe Samsunspor maçının tepki videosunu çekiyoruz.
Fenerbahçe. Bunların musabbası
Daha önce Samsun'daydı.
daha önce de direkt Samsun'dan geldi. Samsun'dan geldiği gibi Fenerbahçe'ye rakip oldu.
Fenerbahçe'ye rakip oldu ve şimdi Samsun'la geldi.
Samsun aynı cümle.
Hemen mi oynuyor?
Hı hı.
Bugün mü geldi?
Geçen geldi, bugün Samsun'a rakip oldu işte.
Çok tuhafmış. Bugün ne olur? Bence Fener alır bu maçı.
Fenerbahçe bence alır. Bence final Galatasaray Fenerbahçe olacak.
Aynen.
Öyle de tatlı olur da. Bilmiyorum ben Samsun'un ritmini de bilmiyorum. Eksiği var mı bilmiyorum.
Aa.
Kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ederiz.
Dur bekle. Teşekkür edeceğim, alkışlayacağım.
Dur. Neyse. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ederiz. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ederiz. An itibariyle 515 aboneyiz. Ve
Dur Fener gol atıyor galiba. Oha!
dur.
Aa, Fener gol attı arkadaşlar.
Ve lütfen ama bunu çok böldün Dilan, olmaz ya.
Ama Fener gol attı.
İyi de
Pozisyon ablam, saçmalama senin. Kerem attı.
Musabba'nın asisti yok mu?
Ha, asist yaptı, Kerem attı.
Çok saçma. 4. dakikada gol mü yenir Fenerbahçe'de?
Evet, şimdi Fener yüklenir gelir gayrı.
Gayri.
Bak.
Offside'larını da incele. Eğer bu golü Samsun atsaydı şu anda inceleme altındaydı.
Offside inceleniyordu değil mi?
Tam abonelik konuşmasıyla şeyde kesinti oldu. Çok erken gol yediler. Tamam, Fenerbahçe'nin kazanacağını bekliyorum. Hatta benim tahminim 5-2 Fenerbahçe alır.
Ama fazla erken, 4.
Ama 4.
dakika.
dakikada da yani gol yemek bu kadar mı? Sonuçta yarı finaldesiniz abi. Yani bu kadar mı yoksunuz yani?
Aynen, yarı finaldesin ya.
Bu kadar teslim olmuş bir oyun göstermenin manası ne peki?
Abi. Evet. Resmen şey, nasıl olsa vereceğiz diye çıkmışlar gibi.
Ya da şey alamayacağız.
Aynı şey.
Hayır, vereceğiz başka bir şey.
Aslında aynı şey.
Değil. Türkçe her yere kayabilir. Üf, çok güzel paslaştılar ha. Gol.
Of, of. Duran ne yaptı? Normalde aslında vurduğu toplar bunlar. Oha! Girdi sandım. Girdi sandım.
Düşerken nasıl vurdu? Bu adam bunlar çok iyi yapmıyor mu ya?
Evet.
Ben bile ters köşe oldum fazla. <laughs>
Bir de panik olmasalar. Ya Süper Kupa böyle bir şey değil ya. Değil ya. Turnuvada Süper Kupa mı olur ya? O zaman adı neden Süper Kupa'ya? Ligi alanla Ziraat'ı alan finalde kapışır. Hadi bir de Süper Kupayı al sen. O olur yani. Budur olayı ya. Yani gerçekten sırf Fenerbahçe bir turnuvaya girsin de hadi artık bir kupa alsın diye resmen sistem değiştirildi ya. Daha kaç kere Fenerbahçe için sistem değişecek de biz hakkımız olanı bir şekilde böyle turnuvalarla bir şeylerle almaya çalışacağız. Ya şampiyonla oynarken bir anda dediler ki hayır şampiyon olamazsınız. Kadıköy'de playoff oynayacaksınız. Gene aldık kupayı. Son 2-3 sezondur ligin ben adım gibi eminim. Bizim statta bitmesinin sebebi de oldu da Fenerbahçe şampiyon olursa hadi kupayı Galatasaray'ın stadında kaldırsınlar diye yapıyorlar zaten. Kaldıramayacaksınız. O öyle bir şey değil. Sinir oluyorum ya. Böyle bir şey mi var ya?
Yo haklısın da yani
Ondan sonra yok fikstür böyle, bok fikstür böyle çekildi. Kusura bakmayın da başlarım böyle fikstüre yani.
bu da gol ha. Gerçi Kerem'in ne yapacağı belli olmaz. Aslında geri zekalı. Çok özür dilerim.
3 tane seçeneğim var.
Ha. <laughs> Aslında atabilirdi isteseydi. Atması yönünde değilim ama tamamen aynen.
Pas verebilirdi veya.
3-0, 2-0 önde olursun. Ay bir de kendim deneyim dersin ama şu an mesela 1-0 tehlikeli bir şey. Baktığında normal futbol için konuşuyorum.
<laughs>
Fenerbahçe için konuşmuyorum. Ne oldu?
Çok iyiydi bu. Tamam işte indirin ve mantıklı pas verin artık abi hadi. Oo. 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 Bak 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 gördün mü bak.
Çok güzel vurdu.
Ama Ederson da iyi kurtardı.
Evet.
Ama orada gördün mü o 20 numara kim? Bu yeni aldıkları adam.
Hiç bilmiyorum.
Nasıl uçtu içeride gördün? O gol olsaydı incelemeye gidecekti.
Evet evet.
Bak ya. Ayıp değil mi yaptı?
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten ayıp. Fenerbahçe'ye yaranmak için yapıyor şu an.
Şey gibi görünüyor. Oğlum sen Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye gitmedin ki.
Sen zaten bu takımdan çıktın. Ulan dün Elmalı sevinemedi ya.
Ya sen evet zaten Fenerbahçe'yi çok istediğini, sevdiğini vesaire vesaire bir sürü röportaj bak yapar. Olabilir sonuçta yani futbol bu. Ama bir de yabancısın yani. Şunu demek istiyorum. Sen Fenerbahçe Samsun sayesinde geldin.
Evet, evet. Çok ayıp. Hareketleri çok ayıp yani. Bak çok güzel oynasın, futbolunu sergilesin. Bu adamlar onun için aldı seni. O başka. Oraya bir şey demiyorum. Ama sen tribünlere gidip de böyle hayda hayda.
Hadi hadi bir de daha dakika olmuş 25.
Ya yeni geldin lan daha. Abi bir pozisyon nasıl boşa götürülür? Açın ve şu pozisyonu izleyin.
Asensio, Asensio'nun pası. John Duran.
Of! Bak gördün mü?
Evet, evet, evet.
Okan çıkarmış. Ne direği? Ne yanlış bir spiker bu ya. Ya yapma şunu işte orada ya.
Top Levent'te kaldı.
Ve önün boşken niye boş yere pas verirsin ki?
Karşısında İsmail oynadı. İsmail. Şimdi Duran geriye bıraktı.
Gelişine vur.
Fenerbahçe gol arıyor.
Mantıklısı vurmaktı.
Vallahi bunu.
Asensio. İkinci pozisyon.
Gördün mü nasıl direkti? Ben onu pan olarak gitti sandım, direktmiş.
Bu direkt.
Bu direkt. Ama öbürü kaleciydi. Yani beklendiği gibi bir ilk yarıydı bence. Sadece bu kadar basit ve çabuk gol yemeleri Samsun'un olmayan motivasyonunu aynen olmayan motivasyonunu iyice düşürdü.
Korkak oynamalı.
Fenerbahçe'ye birazcık pres yapsalar, az cesaretleri olsa
Belki biraz daha farklı bir maç izleriz.
Fenerbahçe zaten bu kadar rahat top koşturamaz ki. Fenerbahçe'den bu kadar korkmanıza da gerek yoktu.
Aynen öyle.
Çünkü ahım şahım top oynayan bir takım değil. O zaman
Teması var. Top Fenerbahçe'de.
İkinci yarı. İkinci yarıda ilk yarıdan farklı bir oyun <laughs> göreceğimizi tahmin etmiyorum.
Skriniar. Oosterwolde.
Samsun değişiklik yaptı ama bence
Bence işe yaramayacak.
Tekrar Sadı Fenerbahçe. Şimdi Zeki Yavru.
Yani var ya nasıl bir
Soner'i düşündü
Zeki'yi
pas ya Zeki.
ama o top Soner'e gelmiyor.
çıkarmalıymış bence.
Abicim orada sayamayacağımız kadar seçeneğin var orada.
Taca gitti. Taç atışını Fenerbahçe kullanacak. Oosterwolde mücadelesi. Top oyun alanını terk etti.
Faul yapmadı şimdi.
Korner kararı var. Oosterwolde'nin de şiddetli itirazı.
Bak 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 bak. Yan hakeme yaptığı şeyden şu an sarı kart vermesi lazım.
Out bekliyordu Oosterwolde.
Hakem mal gibi
Levent gitti onu
Niye biliyor musun?
izledi.
sakinleştirdi.
Oosterwolde'nin dokunulmazlığı var.
Köşe vuruşu kullanacak Samsunspor.
Skriniar'ın dokunulmazlığı var. Sarı kartı göstermesi lazım şu anda.
Bu defa Zeki Yavru çeyrek daireye koyuyor topu.
Uyaracak kesin. Evet, uyarıyor.
Maçta 52. dakika.
Bir daha yaparsan kart gösteririm diyor.
4. dakikada Kerem'le
Hakemin üstüne yürüye yürüye bağırıyor
Hakemin üstüne
öne geçti
yani.
böyle yap.
Fenerbahçe.
Sesi mikrofonun orada oldu bir de bu olay.
Zeki Yavru topun başında.
Ne yapıyorsunuz ya?
İsabetli ceza alanında Saikuba.
Bak.
Allah Allah.
Top var mı yani niyetinde sence?
Ama bu kartlık değil mi?
Adam eksiltmeye gidiyor.
Şatka. Kerem koşmadı peşinden.
Kart işte, hiç top yok ki niyetinde.
Kuba geliyor. Ters taraftan orta saha
Çok alanın var,
Abi lan.
katıldı.
çok alanın var, çok
Saikuba vurdu ama
Abi
alanın var.
vurdu.
1, 2, 3 kişi var orada ya.
Bu arada yerde kalan bir Fenerbahçe. Yaptı ortayı.
Gol.
Gol pozisyonu.
Oh be.
Belliydi gol olacağı.
Bir asist daha Musaba'dan.
Duran mı attı?
Gol John Duran'dan.
<laughs> Ben böyle saçma bir... <laughs>
Hain başkanı, Atatürk düşmanı, UEFA'dan tescil.
Tekrar Şatka.
La lay lay lay, la lay la lay.
Mendes topu oyun alanında tutamıyor.
Abi niye öyle düşünüyorsun? <laughs>
Fenerbahçe
Darbeyle
Vurmuş
Karşı karşıya kaldı.
Kırmızı kart değil bu.
ama kırmızı kartlık değil.
Makumbu doğrudan kırmızı kartını gösterdi.
Kırmızı kart direkt girse tamam.
Gol mü?
Gol. Skriniar attı sanırım.
Gol!
Olacak belli.
3-0 Milan Skriniar kafayı vuran isim. Sonrasında Yiğit Efe topu ağlarla buluşuyor.
Kim
Yiğit Efe
Skor
atmış ya?
vurmuş. Yiğit Efe vurmuş.
3-0 oluyor.
Ben Skriniar diye gördüm.
Yalnız kaptanı ve
Ağla bir de offside inceleniyor diye.
Çağlar da uzun süredir sakattı.
Allah'ım. Kurban oldum.
İnceleme devam ediyor.
Evet. Evet, offside.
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 Yine zor yarışırlar.
Gelson'dan Çağlar'a doğru.
Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var?
Kapıda kim var?
Son düdük değerli futbol severler. Ali Şansalan'dan Fenerbahçe
Tamam.
Babayla zor yarışırlar.
Turkcell Süper Kupa'da Galatasaray'dan sonra ikinci
Olacak olan belliydi ama
Yani çok tatsız bir maçtı gerçekten.
finalist oluyor. Musaba iki asistle yıldızlaştı.
şu Samsun'a karşı oynadığınız oyundan memnun musunuz diyeceğim de zaten kutlamalar orada başladılar.
Sarı lacivertli formayla ilk maçında. İki Alman Thomas Reisner'e yazdırıyor.
Gerçek anlamda söyleyeyim sana bugün 5, 6 falan atar diye tahmin
Cumartesi akşamı Süper Kupa'nın finalinde
Olması gereken oydu.
ediyorduk.
Bir de Samsun böyle
Galatasaray'la
Şu
oynayınca.
Fenerbahçe karşı karşıya gelecek ve 2025'in en büyüğü belli olacak değerli
Samsun'a da 2 atmak, pardon 3 attılar.
<laughs> Abone olmayı
futbol severler. Banın asisti ve
Unutmayın.
unutmayın.